Böyle bir hostel odası tuttum. Bir gece kalacağım zaten Pai'de. Burada yatacağım. 120 baht, yani yaklaşık 70 TL. Yani çok temiz değil ama bir gece için idare ederim. Dışarısı da böyle. Yan yana birkaç odası var işte, şurada bilardosu var falan filan. Öyle.
Jag är tvivelaktig fyller du ej mycket till om Bakom ett hörn står döden på antagligen kommer den somliga går med trasiga skor. Tills de har slut.
Long Neck Karen köyüne geldik. Pai'de bulunan. Yani görebilecek miyiz şu an bilmiyorum ne durumda burası ama sonuçta geldik. Long Neck'lerle ilgili size bilgi birazdan detaylıca vereceğim. Biraz erken geldiğim için dediğim gibi horozlar ötüyor hala.
Sawadee krap. Hello. I want to Karen.
Yeah.
100 baht. 100 baht. Okay. 40 baht diye biliyordum buraya girişi. 100 bahtmış. Tabi burası sonradan oluşmuş biraz ticarethane gibi turistik amaçlı yapılmış bir yer. Asıl yeriyle ilgili de bilgi vereceğim size ama şimdi şurayı biraz gezelim görelim istiyorum.
9 for you.
Kapın kap.
Go.
Okay. Hello, Sawadee krap. <laughs> Hello.
You try.
Try.
Yeah, you photo. You try.
Okay. Oh, it's heavy.
Heavy here.
Yeah.
This is 1 kilo. This is, yeah.
1 kilo. Oh. Bu 1 kiloymuş arkadaşlar. Bayağı da ağır yani hakikaten. <laughs> I think it's better for you. <laughs>
This is
Yine fotoğrafımızı çekildik. Hediyelik eşyaları var.
basic. This is my side. This is my side.
Ha, masaj. Yeah, it's nice.
This is
How much this one?
150. 150. You have made tea. This is make a net. This is make a net. This is minute. You have make scar.
Oh.
Make a net. This is basic bronze. This 100 bar, 100 bar. This. You see.
Thank you. Kapın kap. Asıl öyle bir yer. Hediyelik eşya satıyorlar. 150 baht dedi. Küçücük hediye. Hepsi aynı. Dediğim gibi burası biraz daha böyle turistik yani ticari amaçlı. Buraya gelenler geldi turizm amacıyla geliyorlar. Hello, Sawadee krap.
Hello. You made this yet?
Yeah.
Oh, it's nice.
See, I saw 200 baht, I saw 150.
200, 250. Ya 200 bahtmış. Valla çantamda yer olsa bir şeyler alırdım da. Kapın kap. Burası böyle. 5-6 tane ablamız oturtmuşlar işte. Girişte 100 baht alıyorlar. Savadi kap. Öyle bir yer. Şimdi size motoruma bineyim de gölgede anlatayım daha doğrusu. Bunun asıl olayını anlatacağım, ne olduğunu yani. Şimdi anlatabilirim. Bu long neck yani Karenler normalde Padong diye geçiyor bunlar. Burma'dan kaçan bir kabile türü bunlar. Yani 80'lerin sonu 90'ların başında Burma'dan kaçıp Tayland'a gelmişler. Burma sınırı tarafında bir mülteci kampları var aslında normalde. 30 yıldır falan orada ve hala geçici bir kamp olarak görülüyormuş orası. Nedenle Tayland'a girişleri yasak. Mülteci kampında kalmak zorundalar. Ve Burma'ya da geri dönemiyorlar. Hani arada kalmışlar. Bazı kişiler ama kaçak olarak gelmiş, işte turistik amaçlı buralara yerleşmişler. Köy oluşturup burada para kazanıp geçim sağlamaya çalışıyorlar. Erkekler de yine kaçak olarak girdikleri için zor şartlarda çalışıyorlar. Öbür asıl merkezinde de işte yani 30 senedir oraya sıkışıp kalmış insanlar. Ve oranın geçici merkez olduğunu kabul ediyorlar, pardon. Yani bir gün oradaki insanların geri döneceğini düşündükleri için, daha doğrusu öyle açıkladıkları için devletler, insanlar orada sıkışıp kalmışlar. Yani orada doğan insanlar sadece orayı görmüşler bugüne kadar. Başka yeri görmemişler. Böyle bir dram var aslında bu güzel, biz turistik gelip görüyoruz ama işin içinde aslında dram var yani. Bu insanlar mülteci ve sıkışıp kalmışlar. Öyle. Şimdi de <clears throat> Pai'nin kanyonuna geldim. Oh, sıcak, erken saat olmasına rağmen sıcak. Ve yolumuz da yokuş. Gidiyorum bakalım, çok fazla durmayacağım, gezemeyeceğim. Zaten buraya genelde gün batımına sunset turu yapıyorlar kanyona. Ya buraya geliyor insanlar ya da benim dün o gittiğim Tuhat Pai'ye gidiyorlar. Ben tercihimi oradan yana kullandım. Burayı da sabah göreceğim. Sonra tekrar yola çıkıp Chiang Mai'ye döneceğim. Böyle birazcık etrafı göstereyim size. Amca gibi ben de oturup kalacağım şimdi.
Etraf gerçekten çok güzel. Burada da gün batımının harika olduğuna eminim ya. Yani dün buraya da gelsem olurmuş gibi. Birazcık yüksek. Çok güzel böyle turuncu bir görüntü oluyor burada gün batımında. Çoğu zaman şanslıysanız tabii bazı günler. Yalnız burası benim için birazcık sıkıntılı çünkü <laughs> benim yükseklik korkum var ya böyle. Vallahi tehlikeli bak. Anlık böyle bir korkuyla insan titreyebilir. Danger yazmışlar. Türkiye'den geliyorum, bize koyar mı danger? Karşıya nereden gidiliyor? Böyle buralardan inip yürüyüp karşı tarafa yukarıya doğru gidilebilir. Gidelim mi peki? Emin olamadım. Buralardan su mu akmış zamanında acaba? Burası kendi kendine olmuşsa. Bu yoldan da gidiliyor böyle. İsterseniz alta inip tekrar yukarıdan karşıya da çıkabiliyorsunuz. Bence gayet keyifli. Yani Pai'ye gelenler buraya eklemeliler bence. Ben şu an karar verdim. İnternette gördüğümden daha güzel olacağına eminim. Ben tercihimi diğer taraftan kullandım ama baksanıza daha o tarafta var. Böyle de gezebiliyorsunuz. Etraf yemyeşil ve gün batımında gökyüzü gerçekten turuncu oluyor burada. Kesinlikle gelmenizi öneririm. Buraya gün batımı saatini de yazmışlar. 18.40. Eğer Pai'de gelip kanyonda gün batımını izlemek isterseniz 18.40'da batıyor arkadaşlar. Tam 18.40'da gün batımı oluyor. Ben burayı beğendim bu arada. Hani gün batımı yok şu an ama şu an bile güzel. Aslında bir gün daha kalınıp gün batımı burada da izlenebilirdi. Ama işte Tayland çok büyük ve yetmiyor yani, bir ay veriyorlar. Tekrar gir çık yapmak istemiyorum şu an. Asıl eğlence merkezleri, sahil kesimi olan Phuket tarafına ineceğim. Birkaç ada var. Adalara gitmek istiyorum. Daha sonrasında Tayland bitecek. O yüzden Pai'ye bir gün ayırdım. Çok keyifliydi. Ucuza da kalabilirsiniz. Gayet kaliteli güzel yerler de var. Konforumdan ödün vermem derseniz. Her şekilde kalabilirsiniz burada. Gelip deneyimleyin burayı.